Merhaba, ismim Egemen Ersoy. ŞA-RA Enerji firmasında Civata Fabrika'da 2,5 yıldır raportör olarak görev yapmaktayım. İlk defa endüstriyel bir firmada çalışma fırsatı buldum. Dünyanın lider firmalarına üretim yapıyor olmak ve bunun bir parçası olmak beni heyecanlandırıyor. Yöneticilerimle beraber aynı ortamda çalışıp onlara sorduğum sorularla aldığım cevaplarla çok şey öğrendim. Ekip içerisinde çok farklı tecrübelere sahip ustalarım ve arkadaşlarım var. Hepimiz çözüm odaklı çalışıyoruz ve birbirimize destek vererek ilerliyoruz bu konuda. Bu da bize daha keyifli bir çalışma ortamı sunuyor.
Ben Didem Süngüllü, Çukurova Üniversitesi Makine Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Bize tanıtıma geldiler, ŞA-RA, fabrikayı tanıttılar. Ben de oradan araştırmamı yaptım ve hoşuma gidince değerlendirmek istedim. Çizim üzerinden ilerlemeyi istiyordum. Burada da öyle bir fırsat varmış. O yüzden bunu değerlendirmek istedim. AutoCAD programı üzerinden çizim yapıyordum okulda. Ama buraya gelince hiçbir şey bilmediğimi aslında fark ettim. Çünkü çok fazla teknik terim var. Buraya geldikten sonra bana verilen bir parçayı artık rahatça çizebileceğim bir konuma geldim. Benimle çok ilgileneceklerini düşünmüyordum. Farklı firmalarda staj yapan arkadaşlarımın deneyimlerine bakarak. Ama burada tam tersi oldu. Benim olduğum yerden memnun olup olmadığımı sürekli her hafta değerlendiriyorlardı. Yaptığım işlere bakılıyordu. Ne kadar ilerleme kaydettiğime falan bakılıyordu. Kendime ait masam var. Kendi bilgisayarımı getirdim ve çalıştığımız program bilgisayarıma indirildi. Oradan çok rahat bir şekilde çalışıyorum. Çok konforlu bir alanım var şu anda. Ayrıca ekip arkadaşlarım da bana çok destek oluyor. O yüzden çok rahat bir ortamım var. Aldığım en iyi geri bildirim ve beni mutlu eden yaptığım çizimlerin beğenilmesi ve benim kaydettiğim ilerlemenin fark edilmesi oldu. ŞA-RA'da uzun vadede çalışmayı ve devam etmeyi çok isterim.
Ben Buse Nur Keçe, Adana Alparslan Türkeş Bilim ve Teknoloji Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliğinden yeni mezunum. ŞA-RA benim ilk iş yerim. İşimle ilgili beni en motive eden şey benim mezun olduğum alanla ilgili olması. Çünkü işimde elektrik elektronik mühendisliğinin içindeki içeriklerle ilgili teknik bilgiler gerekiyor. İşimde de bunları kullanıyorum. Yeni başlayan kişilere çok yardımcı oluyorlar. Sürekli yeni şeyler öğretmeye amaçlıyorlar. Her gün yeni bilgiler öğreniyorum. Ekip arkadaşlarımın hepsi çok iyi kişiler. Gerçekten hepsi çok yardımcı oldular bana. Bilmediğim ya da kafama takılan bir şey olursa sorduğumda çok yardımcı oluyorlar. Ben anlayana kadar anlatıyorlar. Birçok eksiğimi onlara soruyorum. Yeni başladığım için, işe herhangi bir bilgim olmadığı için. Bu kadar ürün kapasitesi büyük bir şirkette çalışmak da beni daha iyi yerlere getirecekti, daha çok geliştirecekti. Bu yüzden ŞA-RA'da çalışıyorum, ŞA-RA'da çalışmak istedim.
Bu sefer de Egemen gitti. Nesi hoşuna gitti?
Yok olmadı.
Çok güzel gidiyorsun.
<laughs> Deneyimine göre diyecektim.
Çok gerginim şu an. Geri unuttum cümleyi. <laughs>